Evet beyler, hoş geldiniz. Bugün ava geldik. Kimle geldik? Levent abimle geldik.
Merhaba abim. Koronalı olabilir, o yüzden maske takıyorum.
Önlemini alıyor akıllı adam. Ben şöyle çekeyim abi. Ya geldik ama hava durumuna baktık. Hava durumu normal yazıyordu. Rüzgar az, yağmur hiç yok. Bir geldik ya, kıyamet gibi yağmur. Güneş şimdi çıktı.
Fena fena.
Bak aşağıyı gösterelim. Ya video çekemedik ya, elimizi dışarı çıkarıp.
Hadi.
Bakın eldiven meldiven döşedik kendimizi.
Çekiver gel.
Bakar mısınız ya şu havaya? Dalgalara bakın. Hatta hala yağmur atıyor. Ya burada korkunç bir hava var ya. Bakar mısınız? Deniz perişan olmuş. Zaten günlerdir av yapamıyorduk.
O bize deniz beton diye <laughs> nerede acaba? <laughs>
Bize dediler ki deniz çok güzel olacak. Çıktık geldik, bakar mısınız ya? Ama Karataş'a kadar gelmişken gidip Dalyan'da böyle bir iki atalım. Şu elimizde bir yemler var, onlarla bir deneme yapalım diye gideceğiz. Şimdi Büyük Dalyan'a bir uğrayacağız. İnşallah orada balığı buluruz. Hadi bakalım, rast gelsin. Evet, bakar mısınız ya şu gökyüzüne, denize? Normalde buraya kadar gelmiyordu bu deniz.
Balık işi daha.
Evet. Diyorlar ki avda nasıl ısınıyorsun?
Sen burada mı yapıyorsun?
İşte bununla.
Gel abi.
Susamlı tatlı. Abi diyorlar ki nasıl ısınıyorsunuz avda? Ne tatlısı?
Adana burma tatlısı abi.
Abi küncü çok güzel ha.
Tabii.
Şöyle yakından çekelim.
Şöyle.
Evet.
Bunu yediniz mi arkadaşlar? 3 saat hiç durmadan olta atabiliyorsunuz.
Köpeklere şekerli vermeyin ama hani gariplerim bunlar böyle şeyler.
Kuştan şeker hastası.
Yani o yüzden al. Gel. Gel oğlum. Al. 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 Bak.
Diğeri de geldi abi.
Bunun da rızkı buradaymış. Gel. Hayır. Hayır. Bekle. Ye, ye çabuk. Ha, iyi bu da geldi. Tamam.
Evet millet. Şimdi Dalyan'a geldik.
Beyazları da çek.
Evet bakın burası Karataş Dalyanı. Burada da çok böyle güzel, şık, endüstriyel bir balık toplama aparatları yapmışlar. Bura bayağı gelişmiş bir dalyan. Bunlar da çitler dedikleri yerler. Şimdi bakın ot tıkıyor diye temizlik yapıyorlar. Şöyle göstereyim.
Kaptan kolay gelsin.
Sağ ol. Teşekkür ederim.
Ne yapıyorsun abi?
Vallahi işte hattı temizlemeye çalışıyoruz.
Bu otlar tıkayınca su basıyor, patlatıyormuş.
Suyumuzu akıtmaya çalışıyoruz.
Abi hava çok kötü ya.
Tam nasıl?
Şöyle gösterelim.
Bu ot bizi bırakıp rahat bırakmıyor.
Bakın şöyle.
Ali abi kolay gelsin.
Buradan balık gelip kuyruklara girmeye çalışıyor.
Sağ olun.
Denize çıkarken dalyanları tutabildiklerini alıkoyuyorlar. Şöyle göstereyim. Şimdi biz de çıkıp şu ileriden atacağız ama pek havanın tadı yok. Bilmiyorum nasıl olur. Deneyeceğiz bu. Asıl balıkçıların kralı burada. Bunlar da dizilmişler. Yollarını bekliyorlar. Bir iki tane kefal düşse de önüme çıkım atlayayım diyor. Bakar mısınız ne güzel duruyorlar.
Bayağı oldu ama.
Oo, karşı doluymuş be abi.
Evet. Girelim bakalım şuradan bir şeyler atalım. Su inanılmaz hızlı akıyor. Çok hızlı. Çok da sağlam durmuyor şu an üstünde yürüdüğüm şey de. Bir deneyeceğim bakalım uçtan. Önce bir şu sağ taraftan başlayayım. Fırtına olunca bütün otlar kalkmış. Yemi yüzdürmek de zor oluyor. Hep ot takılıyor. Akıntı da çok hızlı. Bir deneyim bakalım. Osaka'nın V8'ini atıyorum. Kırmızı kafası çok bulanık çünkü. Kırmızı kafayla başladım. Bir arıyorum bakalım balığın yönünü. Aldım. Aldım, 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 aldım. Tam çıkarken aldım. <laughs> Tam yemi kaldırıyordum. Çıkarken aldım. Bu balığı dalyancılara bırakacağım. Bakar mısınız şuna? Çok iyi. Bu balığı dalyancılara bırakacağım. Öyle anlaştık. Bir 5 dakika atalım. Tuttuğumuz balığı size vereceğiz dedik. Şunu götüreyim bırakalım. Evet, tekrar girdim. Balık galiba altımızda. Şu sol tarafa doğru atarım diye düşünüyorum. O işte akıntıyla kuyruk dönerken zaten Çitlere yakın yerde balık alır. Ha, aldım bir şey. Aldım, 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 aldım. Tam bak dediğim yerde aldım. Geliyor. İyi bir boy. Oho, suyun üstüne çıktı. Güzel. Güzel balık. Güzel balık. Gel bakalım. Evet. Evet, evet. Bu kilo üstü güzel bir balık. Bunu kaldırmayayım. Şöyle nereden? Ha, şuradan kenardan çıkartayım bakalım. Ohoho, güzel balık. Gel bakalım buraya. Bakar mısınız şuna ya? Çok iyi. Çok iyi balık. Çok iyi. Şunu da götüreyim içeri bırakayım. Balığın yerini buldum herhalde. Şu solda. Balık kuzuluğun önünde yatıyor. Aha. Aldım, <laughs> aldım. Vallahi atar atmaz aldım. Gel bakalım buraya. Bu da fena değil. Bakalım suyun üstüne çıksa bir. Güzel. Bu da güzel boy. Bu da güzel, kiloya yakın. Vallahi bravo. Çok iyi. Gel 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 gel. Gel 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 gel. Git gel yapmayayım diye bir tane kasa getirdim. Şuraya bırakayım. Bakar mısınız şuna ya? Çok güzel bir balık. Çok iyi. Hemen 2-3 tane daha atayım da çıkayım. Hem hava çok soğuk hem de durduğum yer çok sağlıklı durmuyor. Akıntı çok fazla ya. Titreyip duruyor. Bakalım. Aha, aldım. Aldım, bir tane daha aldım. Tam yem dönüyor. Döner dönmez vuruyor bak bak. Aynı yerden. Bu da geldi. Gel bakalım buraya. Gel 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 gel. Çok iyi. Çok iyi. Bu da güzel balık. Bu da güzel balık. Hop. Al içeri, al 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 al. Bakar mısınız şuna ya? Vallahi şahane. Çok iyi balık. Hadi devam. Balığın yerini bulduk. Aynı yeri bir daha atın bakalım. Altım da hiç sağlam değil ama biraz daha şöyle uca doğru çıkayım. Atınca alırım diye düşünüyorum bakalım. Balık orada kümelenmiş.
Aha, bir vuruş aldım. Yok, almadı. Vurdu, alamadı. Düzelteyim yemi. Çok iyi. Vallahi bugün balık hızlı. Şu fırtınadan da kaçıp buraya sığındık, iyi oldu. İnşallah sizler de keyif alırsınız izlerken. Aha, aldım. Aldım bak, yine aynı yerde ya. Bak tam yem dönüyor akıntıdan. Gelip basıyor balık. Bu da güzel. Bu da güzel. <laughs> Bakar mısınız şuna? Güzel balık. Vallahi güzel. Çok hızlı ya bugün balık. Neredeyse boş atmadım, bakar mısınız? Hemen hop, sen de gir bakalım kasaya. Çok güzel. Allah hızlıydı balık ha. Tamam. Şöyle <coughs> bir iki tane daha alayım. Çıkacağım. Adamlar sağ olsunlar. Atın dediler. <coughs> Akıntı çok hızlı ya. Atıyorum, çok yavaş sarıyorum. O da ipin boşluğunu almak için. Tam böyle yem dönüp çitlerin önüne gelince balık basıyor. Bak şimdi geldi oraya doğru. Aha, aldım. Aldım, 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 aldım. Bak, bak, bak. Çok iyi, çok iyi, çok iyi. Gel. Gel bakalım. Hadi. Hadi hop. Kasaya. <laughs> Yeter bana bu kadar balık. Şimdi şunları da bırakayım dalyana. Sağ olsunlar adamlar. Güzel av yaptırdılar bize, eğlendik. Yeter, alayım kasamı. Çıkayım ben. Güzel, keyifli bir av oldu benim için. İnşallah siz de beğenmişsinizdir. Evet dostlar, ben avı bitirdim. Niyetimiz işte dışarıda av yapmaktı. Hava durumuna göre bakıp geldik ama deniz çok kötüydü. Hiç atacak durum yoktu. Yine delilik yaptık, bir iki denedik ama durulmuyordu. Ne yem yüzüyordu ne biz dalgadan durabiliyorduk. İşte kısa bir dalyan avı yapalım dedik. Bu kadar yol geldik, rica ettik. Bir iki tane attık işte, adamlar izin verdiler. Onda da bir iki tane levrek denk getirdik.
İnşallah daha güzel avlar sizlerin olur. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Lütfen bu videoyu beğenmeyi unutmayın. Abone değilseniz de abone olursanız sevinirim. Hadi herkese rastgele, hoşça kalın.